Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıcak soğuk oynayacağız arkadaşlar. Ama ilk önce neyi saklayacağız onu daha karar vermeden videoyu başladık ve çok saçma oldu.
Tamam, şimdi arkadaşlar sıcak soğuk oynayacağız ama odanın hali birazcık perişan aslında.
Bunu saklayalım. Çünkü ben oyun kurdum.
Dersler bitmiş, oyun oynanmış, yerlerde bir sürü Barbie var. Arkadaşlar ve sıcak soğuk oynamaya biz birazdan başlayacağız.
<laughs> Ve bu oda iyi ki dağınık çünkü zorlu olacak, bir de eğlenceli olacak.
Nasıl yani, dağınık olunca daha mı zor oluyor? Hı?
Yani belki oraları falan saklamışsındır. Yani gerçekten arkadaşlar mesela bunu alıyorsunuz, bunun içine falan saklayabilirsiniz. Tabii açılırsa oraya da sak. Yerler hep tomurcuk.
Bunu mu ne tomurcuğu? Ne oldu yerlerde?
Soyuyorum ayaklarım.
Ayağı mı soyuldu? Yok artık.
<laughs> Evet, bunu sak.
Arkadaşlar saklayacağımız şey bu küçük pony.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Hı.
Bunların diğerleri de var. Şöyle göstereyim size.
Hı.
Böyle bir tane böyle arkası falan. Böyle desenli bunlar yalnız. Böyle gördüğünüz gibi desenleri var. Bunda baloncuk var. Bunda da saçı falan renkli.
Bu da onların bir eşi.
Ay, Doru'nun şeyi değil mi tipe?
Aa, o niye ayakta durmuyor? Ha, durdu, tamam.
Böyle arkadaşlar.
Şimdi biz moru çekiyoruz değil mi?
Mor çok güzel. Ben moru seviyorum. Ben düşünüyorum ki bunlar kardeş, bu da abi. Böyle arkadaşlar. Bunların hepsi böyle. Bunu yan tutuyorum çünkü yüzü yan. Böyle. Bu da Doru aynı. Aynı Doru gibi. Bunun özellikle ben saçlarına bayıldım. Bunun da kendisine, bunun da güzelliğine.
Tamam, bunu alıyorum o halde.
Hepsi güzel arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Bunları nereden aldık?
Onlar galiba bir hediye gelmişti. Kitabın içinden çıkmıştı.
Evet, hediye. Ama belki oyuncakçılarda da aynısını bulursunuz.
Vardır, evet.
Daha farklıları da olabilir ama biz bunları aldık.
Ha, hediye gelmişti.
Daha doğrusu hediye.
Hı hı.
Bunun da kahkülü var yerim. Evet, bunu saklayacağız biz.
Evet anne.
Diğerlerini yok kalsın, kafamız karışır diye.
Kaldır ister.
Yok gerçi olursa purple.
Yok, karışmaz. Tamam.
İngilizcesini arkadaşlar, bunların İngilizcesini size biliyor musunuz?
Onlarla ilgili bir video çekeriz ayrı. Renklerle ilgili.
Arkadaşlar anne bir tut bakalım. Arkadaşlar size 2 dakika veriyoruz. 2 saniyede bunların şeylerini.
<laughs> 2 dakikada nasıl cevaplayacaklarını nereden bileceğiz anneciğim ama?
Belki kendileri biliyordur işte.
Tamam. Hadi nasıl olacak? Tamam, onlar cevap versin kendileri o zaman bize, tamam mı?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Evet, bu purple, bu pink, bu blue.
Evet.
Böyle Türkçeleri de mor. Zaten Türkçelerini biliyorsunuzdur.
Pembe ve mavi, evet. Hadi bakalım.
Evet, biz ama çok güzel.
<clears throat> Hadi sen şimdi odadan çıkıyorsun. Ben saklıyorum. Odada o kadar dağınık ki.
Ya ben bunlarla hep banyoya girerim.
Evet. T ileriki odaya gidebilirsin sen. T oraya. Tamam, yukarı çıktı. Arkadaşlar biz şimdi bunu saklayacağız. Sıcak soğuk oynayacağız. Bakalım sıcak soğukta Rüya bunu bulabilecek mi? Ben nereye saklayacağımı bilmiyorum. Aslında biliyorum.
Rüya gelmiyorsun değil mi?
No, bakarsın.
Tamam. Ona göre yani.
Bak halime. <laughs> Ben böyle oturuyorum.
Arkadaşlar. Rüyacığım.
Evet.
Hazırım.
Uyuyorum bak.
Gelebilirsin.
Bak anne.
Neredesin? Rüya yok artık ya. Hadi.
Uyuyor.
Sen koala mısın?
<laughs> Yok.
Koalar ağaca öyle sarılıyor ya.
Koala rüya. <laughs> Koala rüya.
Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar, Rüya sıcak soğuğa başladı.
Sıcak soğuk yani kolay diyorsunuz ama zor yani.
Rüya vallahi ben sana şu kadar söyleyeyim.
Sıcak de.
Yaklaştığın yerlerde sıcak diyeceğim, uzaklaştığında soğuk diyeceğim.
Ya arkadaşlar tamam, sıcak soğuk güzel de. Ama neyi kötü biliyor musunuz? Siz güzel zannediyorsunuz ama annem sıcak diyor. Ben de sıcak tarafa gidiyorum ama sıcak tarafta bulamıyorum.
Ama sen yaklaşıyorsun, biraz uzaklaşınca soğuk diyorum Rüya, ne yapayım?
Gıcık oluyorum. Hep de
Evet başlayalım. 3, 2, 1 başladı. Soğuk. Soğuk. Soğuk.
ona göre arayacağım.
Soğuk.
O zaman burada.
Sıcaklaşıyor. Sıcak ama soğuk. Soğuk.
Neyi saklam?
Sıcaklaşacak gibi. Ben bilemem. Soğuk. Sıcak ama soğuk yani. Soğuk, o taraf soğuk demiştim.
Gıcık oluyorum.
Gıcık olma. Hadi bul bakalım. Soğuk, sıcak, sıcak. Sen bulacaksın.
<laughs> Burası mı?
Ben daha sıcak ama soğuk. Sıcak.
%100.
Sıcak. Sıcak. Soğuk.
İçine soktuk.
Soğuk. Soğuk. Soğuk diyorum.
Büyük şey zaten.
Ya soğuk diyorum, hala oralara bakıyorsun. Sıcak. Sıcak, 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 sıcak. <laughs> Rüya lütfen ya, Allah aşkına. Bravo. Arkadaşlar buldu. Yani sana bir şey söyleyeceğim Rüya. Mesela sen o yatağın ucuna doğru gidiyorsun, ben sıcak diyorum. Ama orada başka yerlere bakınca sıcak demeyi kesiyorum. Anladın mı? Çünkü hayır, ben bulmayacağım.
O zaman sıra bende, ben saklayayım.
Ben saklayacağım.
Şöyle yapalım anne, nasıl olsa benim kanalım, seni de biliyorlar Özlem Kosif'in kanalına. Ben kamerayı alayım, saklayayım, sen de gel kamerayla beraber araştır, ne güzel, ne olur.
Ama aşkım ben nasıl bulacağım? Ha, kamerayla arayayım. Ben odadan mı çıkayım?
Evet ben. Evet nasıl olsa ben kamerayı rahatça tutabiliyorum.
Hayır hayır, ben sen göstereceksin o zaman.
Evet.
Tamam, al tut elinde. Böyle elini önde tut, gözüksün ama ben çıkıyorum.
Evet. Ay pardon annem. Annem tanıyorsunuz. Evet arkadaşlar yine de kapıyorum kamera kapısı. Çünkü yani şey. Evet arkadaşlar annemin bulamayacağı bir yere saklayacağım. Arkadaşlar buraya saklıyorum. Hiç bulamayacağını tahmin ediyorum.
Yani bu yeri anlatmıyorum çünkü anlatırsam annem kapıdan duyar. Şöyle. Gözükmüyor. Evet. Evet. Hemen.
Bittiyse kamerayı bir yere koyabilirsin Rüya.
Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Umarım anladım.
Kamerayı bir yere koy, ben alayım.
Evet. Koydum böyle. <laughs>
Arkadaşlar ben şimdi kamera elimde arayacağım.
İki annemin bir turu kaldı. İki tur annemin, iki tur ben.
Hayır, bir tur, birer tur. İkimiz de birer tur.
Ama o zaman son turu ben yapayım.
Bir tane daha mı?
O zaman son turu sen yap. Ya çok eğlenceli anne, ne olur.
Hayır, hayır, bir tane ben. Tamam, bir tane ben oynayacağım.
Çok eğlenceli.
Buralar biraz dağılmış gibi. Söylemiyorsun sıcak soğuk.
Ha tamam. Soğuk.
Buralar soğuk mu?
Soğuk soğuk soğuk, buz gibi. Buz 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 buz. Kesiyor buz buz buz. Anne donuyor. Anne buz buz.
Burası da mı?
Ya buz diyorum. Buz. Soğuk. Soğuk buz gibi buz buz.
Burası da soğuk.
Ya, yanıyor. Ay yanıyor diyorum. Buz.
O zaman burada bir yer.
Buz kesiyor. Buz kesiyor.
Yahu evin her yerine gezdim. Neresi buz kesiyor? Buralar?
Anne.
Nerede olabilir? Yani Barbie evinin orada bir yerde olabilir. Sıcak soğuk desene.
Soğuk. Yani yaklaşıyor.
Bir dakika.
Hayır. Sıcak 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 sıcak.
Sıcak. Buralarda o zaman.
Sıcak. Hayır. Yani.
O zaman.
Sıcak.
Sıcak mı?
Çok sıcak hem.
Hii, dolap darmadağın olmuş.
Yalnız buraya koymadım. Burası öyleydi.
Kesin şurada bir yerde arkadaşlar.
No no no. <laughs> Pes mi?
Aa, buldum arkadaşlar, çamaşırların içine katlamış koymuş Rüya. Yani Rüyacığım.
Çünkü bahsetmiyorum orada çanta sizde zaten.
Az önce bir şey itiraf edeyim. Benim de aklıma bu dolabın oraya koymak gelmişti. Ama dolabın orada hani dedim ki oraya çok fazla koymayayım çünkü bulabilirsin diye düşündüm. O zaman son tur sen çık bakalım, ben buluyorum.
Ya anne ya sen yapsın.
Hayır, sen çık, sen çık, sen çık.
Çok eğlenceli. O zaman ben kamerayla çıkayım.
Kamerayla çıkma, ben göstereceğim onlara. Hadi.
Aa o zaman şöyle yapalım. Sen kamerayla yap, ben de kamerayla bulayım.
Tamam hadi kamerayla bulursun.
Hey.
Hadi git bakalım.
Okey. <laughs>
Arkadaşlar çıkıyor ya. İyice kapat, iyice. Ha, çık ama çık orada.
Merak etme yukarıdayım.
Tamam arkadaşlar.
Uy uy uy.
Öyle bir yere saklayacağım ki az önce kendisi söylemişti ya.
No. Bitmedi anneanneciğim.
Rüyacığım bitti.
Anne geliyorum.
Gel.
Sana bir sürpriz var.
Tamam gel.
Kung Fu Panda.
O ne ya, yavaş.
<laughs> Kung Fu Panda.
Evet. Soğuk. Sıcak.
Söylesene.
Sıcak.
<laughs> Ve o zaman bunun içinde.
Sıcak. Ya yok artık ya. Yok artık ya. Yok artık. Gerçekten yok artık.
Bence son tur bir daha yapalım, o da sen ol. Çünkü ama anne ya.
Hayır.
Ama anne hemen buldum, o yüzden sayılmaz.
Tamam onda yani onda ben sonuçta sen bulabilecek.
Yine daha 2 dakika 1 dakika bile sürmedi.
Nasıl yani?
Hemen buldum yani.
Tamam o zaman son kez gidiyorum ben.
Ya bir de kamerayla arayacağım.
Ay oyuncağı devirdim pardon ayağımla.
Anne bak sen yine sakla, bu sefer kamerayla arayacağım ben.
O zaman tamam.
Sonra mı kamerayla arayacağım?
Söz tamam.
Unuttum daha. İyi ki de unutmuşum.
Tamam evet.
1 dakika sürecek yani.
Fark ettim. Benim de aklıma gelmedi.
Zaten iyi ki aklına gelmemiş. 1 dakika sürdü.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu sefer nereye koyacağım? Bu sefer nereye koyacağım? Şuraya koyacağım çünkü burada bulamaz. Evet Rüyacığım, gelebilirsin.
<laughs> Oh. Ay ver. <laughs>
Beni çekme ama.
Evet arkadaşlar. Ay, ay anne bir gör. Bir dakika.
Soğuk. Ben şu tarafa geçeyim en iyisi mi? Soğuk.
Bence soğuk sıcak. Soğuk sıcak deme.
Soğuk dedim. O, kameraya baksana Rüya.
Anne deme soğuk sıcak.
Tamam. Nasıl bulacaksın o zaman sen konuşmadan? Konuşmuyorsun hiç.
Buralara bakmama gerek yok.
Anlatsana arkadaşlar. Kamerayı çok hızlı çeviriyorsun.
Ha tamam. Evet arkadaşlar hemen şöyle hani dolaba baktım.
Soğuk dedim zaten.
Tamam o zaman buraya bakacağım.
Sıcak. Sıcak ama soğuk yani. Sıcak doğru yerdesin ama ver buradan çekeyim Allah aşkına lütfen. Çok komik oluyor. Bir dakika dur. Lütfen çok rica ediyorum.
Ayak gördüm.
Ya Rüya ya. Yok artık ya. Gerçekten yok artık.
Almış.
Neyse tamam hadi bay bay.
Evet arkadaşlar bir tur daha çekelim diyeceğim.
Hayır asla.
Çekelim diyeceğim.
Hadi bay bay yapalım.
<laughs> Çekelim diyeceğim ama çekimiz.